Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Elimdeki bağlama uzun sap bir bağlama. Sıfırdan bağlama çalma eğitim serimizin üçüncü videosuyla birlikte sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde sizlere yine basit bir eser vermeye çalışacağım. dört bölüm halinde basit bir şekilde eseri işleyeceğiz. Biraz kulağınızı kullanarak, biraz dikkatinizi vererek baştan sona rahat bir şekilde çözüp çalıp seslendirebileceğiniz basit, kısa, güzel bir eser diyebiliriz. Gelin Ayşe. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan mutlaka dinleyin. Bağlamamızın akortu La, Re, Sol şeklinde standart olması gereken akort. La, Re, Sol. Alt teller La, orta teller Re, üst teller Sol. Evet, bağlamanızı La, Re, Sol şeklinde akord edebilirsiniz. Öncelikle eseri baştan sona kısaca bir çalalım. Ayrıntılı bir şekilde dersini işleyelim. Çalmış olduğumdan biraz daha basite indirgeyerek anlayabilmeniz için en temel haliyle eseri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl çalabiliriz. Öncelikle çalalım. Evet, şimdi nasıl çaldık bakalım. Bu çalmış olduğumdan daha basite indirgeyerek sizlere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şunu diyebilirsiniz: hocam çaldığınız farklı, bize verdiğiniz farklı diyebilirsiniz. Arkadaşlar asıl olan en basit haliyle, en temel haliyle basit bir şekilde öncelikle eseri çözmeniz önemli olan. Sonrasında işçilik yaparsınız. Yani mızrap geliştikçe, parmaklar geliştikçe, belli bir seviyeye çıktıkça eserleri daha lezzetli bir şekilde, daha orijinal bir şekilde çalarsınız. Dediğim gibi öncelikle asıl olan eserin temel kalıbını basit bir şekilde çözmeniz. Şimdi eseri dört bölüme basit bir şekilde ayıralım öncelikle. Bakın bölümleri bir görelim. La, la, sol, sol, la. Bu birinci bölüm. Sol, sol, fa, fa, sol. Bu ikinci bölüm. Fa, fa, mi, mi, fa. Bu üçüncü bölüm. Mi'leri bemol iki olarak kullanıyoruz. Bakın mi'nin yanındaki boş perde. Evet. Son bölümde de mi, mi, re, re şeklinde bitirdik. Dört bölüme ayırdık. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve dördüncü bölüm.
Şimdi bu dört bölümü basit bir şekilde izah etmeye çalışalım. Bakın La perdesinde üst alt iki vuruş yaptık. Önceki derslerden hatırlarsak kodlama yaparak gidecek olursak ne yaptık? İzmir şeklinde bakın. İzmir iki vuruş üst alt La'da. Daha zengin bir tını almak için bağlamadan alabilmek için bakın şöyle mızrabı orta tel ve alt tel iki tel grubuna ağırlıklı olarak kullanabiliriz. Ya da malum sadece alt tele bastığımız için, çalım alt telde olduğu için sadece alt tel grubunu da kullanabiliriz. Bu biraz da tercih meselesidir. Tekrar alalım. Bakın La'da üst alt İzmir yaptık. İzmir aynı şekilde sole gelip İzmir. Aynı hareketi burada da yaptık. Sonrasında yüzük parmağı, üçüncü parmakla La'ya bastığımızda bir vuruş yaptık. Süresini uzatarak. Van şeklinde bakın dikkat edin. İzmir, İzmir, Van gibi. Sanırım anlaşıldı. İzmir, İzmir, Van. Hemen sonrasında ikinci bölüm solden fa'ya. Bakın birinci bölümü la'dan sole çaldık. Buradaki yapmış olduğumuz çalımı bu kez solden fa buraya kaydırdığımızda aynı çalımı burada uygularız. Solde İzmir, fa'da İzmir, yüzük parmağıyla geri sole döndüğümüzde Van şeklinde bir vuruş uygularız. Bakın solden sol, sol, fa, fa, sol. Yani İzmir, İzmir, Van şeklinde. Bu da ikinci bölüm. Bakın iki bölümü birleştirelim. La, la, sol, sol, la, sol, sol, fa, fa, sol. Sonrasında üçüncü bölüm yine aynı mantık. Bunu da fa ile mi'nin yanındaki boş perde. Bakın mi bemol iki. Mi bemol iki dediğimiz bu perdede kullanacağız. Fa'da üst alt, mi bemol ikide üst alt yapıp geri fa'ya ikinci parmakla döneriz, mesafe yakın olduğu için bunu kullanabiliriz. İkinci parmakla bir vuruş yaparız. Yani fa'da üst alt, mi bemol ikide üst alt, sonrasında fa'ya geri döndüğümüzde bir vuruş yaparız. Birleştirelim yine burayı. Bakın fa'dan fa, fa, mi, mi, fa şeklinde. Mi'ler bemol iki. Okurken mi olarak okuyabiliriz bunu da. Yani İzmir, İzmir, Van gibi bir çalım yapabiliriz. Bu üç bölüm birbirinin aynı arkadaşlar. Bakın. Solfej yaparak yürüyecek olursak La, la, sol, sol, la, sol, sol, fa, fa, sol, fa, Fa, mi, mi, fa gibi. Sonrasında son bölüme geldiğimizde mi bemol ikide yine üst alt yapıp evet, re'ye bir vuruş yaptığımızda süreyi uzatarak re'yi tekrar alttan çektik. Yani mi, mi, re, re gibi. Evet, mi bemol ikide üst alt yaptık. Re'ye bir vurduğumuzda süreyi uzatıp re'yi alttan çektik. Mi, mi, re, re gibi. Bakın tekrar birleştirelim. Gibi. Bu dört bölüm arkadaşlar baştan sona çaldığımızda bir tur olur. Döneriz başa, baştan sona tekrar çalarız. İkinci turu çalmış oluruz. iki ya da üç tur baştan sona bunu çaldıktan sonra tekrar başa döndüğümüzde bu bölümler üzerine aynen bu çalmış olduğumuz şekilde sözleri seslendirebiliriz. Koyun gelir yata yata, çamurlara bata bata gibi. Tekrar başa döndüğümüzde kaldığımız yerden sözleri yine devam ederiz. Gelin Ayşem suya gitmiş, kollarını ata ata şeklinde. Tekrar başa döndüğümüzde söze yine kaldığımız yerden devam ederiz. Nakarata geçtik bakın. Aman Ayşem, yaman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem gibi. Hep bu kalıp üzerine sözler yürüyor arkadaşlar. Temel olarak çalacağımız dört bölüm var. Evet. Sanırım baştan sona eser anlaşılmıştır. Birinci kıta ve nakaratı e, seslendirdikten sonra tekrar saza döner. Saz olarak eseri yine sözsüz olarak baştan sona iki ya da üç tur çalıp sonra tekrar baştan buradan başlarken, yani birinci bölümden başlarken ikinci kıta ve yine nakaratı seslendiririz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani isterse eser elli kıta olsun, isterse yüz kıta olsun fark etmez. Bu dört bölüm üzerine bütün sözler seslendirilir. Temel eserin kalıbı bu şekilde. Dediğim gibi basit bir şekilde bölümleri birbirine bağlayarak, notaların sürelerine riayet ederek düzgün bir şekilde çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bunlar basit dersler. Önümüzdeki videolarımız biraz daha kolaydan zora doğru gidecek. Seviye seviye ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.